Hocam, bize Ramazan bayramının Müslümanlar için öneminden bahseder misiniz?
Ramazan bayramı bir ay nimetin gerçek sahibinin emriyle yeme, içme ve her türlü kötü davranışlardan uzak durmanın yanında Kur'an tilaveti, teravih, ihtiyaç sahiplerine yardım yapmak gibi ibadetlerle dolu dolu bir ay geçirmenin mutluluğunu yaşadığımız ve bu mutluluğu sevdiklerimizle, yakınlarımızla paylaştığımız kıymetli bir gündür. Ramazan bayramında sevdiklerimizle bir araya gelir, küs olduklarımızla barışır, görüşemediğimiz yakınlarımızla bayram münasebetiyle görüşürüz, hasbihal ederiz. Bayramlar birlik, beraberlik ve kardeşlik duygusunun en doruk noktalara ulaştığı nadide zaman dilimleridir. Bu Ramazan bayramının tüm İslam alemi için hayırlara vesile olmasını Allah'tan niyaz eder. Herkese hayırlı, huzurlu, sevinç dolu bir bayram dilerim.